Siyaseti onlardan öğrendik. Ben siyasete bin dokuz yüz doksan beş yılında partinin gençlik kollarında bir gençlik kolu üyesi, bir komisyon üyesi olarak başladığımda Zeynel oradaydı. Oradan bana bakıyor. Doğan Çakmak benimle aynı yaştaydı. Özür dilerim. Benimle aynı kategorideydi. Kongremiz oy kullanmıştı. Bayram Bekar oradaydı. Yine gençlik kolları üyesiydi yaşları itibariyle. Biz hepimiz yaşlarımız itibariyle oradaydık. O günden bugüne kadar da mücadele ettik. Çok kongreler gördük. Ee, çok tartışmalı, çok sert kongreler gördük. Hatta geçen kongre herhalde en sertlerinden bir tanesiydi ama ben hiç böyle kongre görmedim. Birinci salon gerçekten ufak. Burası bizim için çok özel bir e, salon. Ancak salon gerçekten ufak, e, klimalar az çalışıyor. O yüzden biraz tansiyon yükseliyor tabii. Tansiyon yükselince de bazen böyle tatsızlıklar oluyor. E, ben bin dokuz yüz doksan altı yılında bu partide Gençlik Kolu Başkanı oldum. Herhalde şu anda siyaset yapanlar içerisinde benden daha eski bu partide siyaset yapan hiç kimse yok. Sırasıyla partinin komisyonlarında, Gençlik Kolu komisyonlarında görev yaptım. Gençlik Kolu Başkanlığı yaptım ilçemde. İstanbul'da İl Başkan Yardımcılığı, İl Başkan Vekilliği görev yaptım. O zaman öyleydi. Hem Gençlik Kolu'ndan hem ana kademede yirmi iki yirmi üç yaşında hem ilçe hem il hem kurultay delegesiydim. Bu benim en büyük gururum oldu. Sonra tabii partinin farklı noktalarında görev yaptım. İlçe yöneticisi oldum, ilçe başkanı oldum. Kısa bir dönem aynı Bayram Bey gibi kısa bir dönem. Ee, ve belediye meclis üyeliği hayatım var. Ee, ve bu partide gerçekten çok şey öğrendim. Kemal Bey'in, Kemal Kumkumoğlu'nun bir sözü var. Hiç unutmam. Der ki Kemal Kumkumoğlu, bizim hayatımızdan Cumhuriyet Halk Partisi'ni çıkartırsanız geriye hiçbir şey kalmaz. Çünkü biz hayatımızla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin ta kendisi olduk. E, bu bizim için e, çok önemlidir. Arkamızdan seslenirlerken Cumhuriyet Halk Partili Tarık geçiyor derler, Cumhuriyet Halk Partili Bayram Bekar geçiyor derler, Cumhuriyet Halk Partili Muammer Başarslan geçiyor derler. Bu da bizim hayattaki en büyük gururumuzdur. Bugüne kadar bu parti için mücadele ettik. Her koşulda ve her görevde. Bundan sonra etmeye devam edeceğiz. Öncelikle şöyle bir sistemim var arkadaşlara. Sosyal medyada çok fazla şey yazıp çiziyorsunuz değerli arkadaşlar. Bakın yarın yüz yüze bakacağız. Yani iki saat sonra, üç saat sonra kongre bitecek. Kırgınlıklar unutulacak ama yarından itibaren yeni baştan Pendik'te yerel seçim nasıl kazanacağımızı konuşacağız. Ancak ben bugün burada çok fazla hem geçmiş seçimde nasıl kaybettiğimize ilişkin bir değerlendirme, önemli değerlendirme duyamadım. Hem de yerel seçimleri nasıl kazanabileceğimize ilişkin tespitlerde hiç rastlamadım. Umarım e, başkan adaylarımız bizi yanıltırlar ve onlar bu konuda bir şey söylerler. Hepimizin derdi burada yok laptop, yok bilmem ne. Ne kadar önemli meselelermiş gerçekten laptoplar falan filan. Yani varsa bunları kendi aranızda konuşsaydınız, yani bu meseleleri buraya tartışıp getirmeseydiniz. Yani kongre böyle ufak tefek, o yok ona laptop verdi, yok buna bilmem ne verdik meselesini konuşulacağı yerler değildir. Biz buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğine ışık tutmaya çalışıyoruz. Ee, bu kadar küçük meselelerle bu, e, kongreyi meşgul etmek gerçekten arkadaşlarımızın, hani biraz da söyleyelim, gençliğine vermiş olalım. Ee, önemli olduğu yerler vardır. Onun çözüleceği yerler partinin disiplin kurullarıdır. Eğer böyle bir durum varsa partinin üst kurullarıdır. Orada çözersiniz, çözemezsiniz hukuka başvurursunuz, orada çözersiniz ama bu kadar insanın bir yere geldiği ve Pendik'e umut olması gereken bir kongrenin e, ana konusu e, böyle ufak meseleler olmamalı diye düşünüyorum.
Değerli arkadaşlarım, yani elbette ki Büyükşehir Belediyesi'ne ilişkin söylenen birkaç şey var. Keşke görüş ve eleştiriler gelse, hepsine çok daha fazla zaman versem ama Sayın Burhan Köseoğlu'nun birkaç söylediği şey var ama ondan önce isterseniz ben biraz seçimlere ilişkin ne gördüğüme dair birkaç şey söylemek istiyorum. Sonrasında çok hızlı bir şekilde toparlamak istiyorum. Bence yani biz kötü bir seçim kaybettik değerli arkadaşlar. Yani gerçekten kötü bir seçim kaybettik. Ee, bana sorarsanız bu seçimi niye kaybettiniz diye ben e, bunun birinci sırasında kongrelerin yapılmamış olmasını koyarım. Şimdi üç buçuk sene kongrenin yapılmamış olması gerçekten uzun bir süre. Cumhuriyet Halk Partisi kongrelerden beslenen bir partidir. Ee, bu partinin patronu yoktur. Bu partinin örgütü vardır, yöneticileri vardır, genel başkanı vardır, hiyerarşisi vardır, tüzüğü vardır, programı vardır. Bu parti kongrelerden beslenir. Siz bu partiyi üç buçuk sene boyunca eğer kongre yaptırmazsanız, onun üstüne de e, örgüt emekçileri milletvekili listelerinde saf dışı bırakıp otuz dokuz tane binde birlik partilere kapı açarsanız milletvekili olarak, yani bu örgütü sokakta bulamazsınız. Bakın bizim yaşadığımız şey temelde budur. Üç buçuk sene boyunca yorulmuş kadrolarla birlikte siz otuz dokuz tane milletvekilini bu örgüte dayattınız. Bu partinin evlatlarını ki Ali Gökçek bu partinin evladıdır, Suat Özçağdaş bu partinin evladıdır, onları dışarıda bırakarak bu partinin evlatlarını ilçe başkanlığı yapmış, il başkanlığı yapmış, meclis üyeliği yapmış, bu partiye emek vermiş, bu partinin bayrağını asmış, broşürünü dağıtmış. Arkadaşlarımızı da siz bu liste dışında bırakırsanız gelip bunu örgüte anlatamazsınız. Gerçekten çok enteresan bir durumda karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Bu partinin yöneticilerin bir kısmı, çok üzülerek söylüyorum ki bugüne kadar partinin bir tek gün bayrağını asmamış, bir tek gün broşürünü dağıtmamış, bir tek on dokuz Mayıs'ta, yirmi üç Nisan'da, yirmi dokuz Ekim'de bu partinin çelengini anıta taşımamış pek çok arkadaşımız bugün parti yönetiyorlar. Partinin yani geçmişini bilmeyen, geleneklerini bilmeyen pek çok yöneticiyle olabilecek zaten şey herhalde buydu. Bundan çok üzüntü duyduğumu söylemek istiyorum. Bir de bu altılı masa sürecinin de gerçekten doğru yürütülemediğini ve sonrasında da aday belirleme yöntemi ve tarzında ciddi problem olduğunu görüyorum. Şimdi hiç yani yadsımayalım. E, aday belirleme sürecinde masadan kalkmalar, oturmalar, yeniden toplanmalar bütün Türkiye'nin gözü önünde oldu ve büyü bozuldu. İşin büyüsü bozuldu ve insanlar bize inanmaz hale geldiler. Çok e, doğal bir sonuçla karşı karşıya kaldık ve çok kötü bir kampanya yönettik. Mesela seçim kampanyasında önce Sayın Genel Başkanımız Türkiye'nin her yerinde mitingler yapıyordu. On binlerce insan katılıyordu. Mesela Balıkesir mitingini hatırlıyorum. Olağanüstü işler yapılıyordu. Yanında da Sayın Genel Başkan mutlaka o bölgeden bir vatandaş çıkıp o bölgenin sorunlarına ilişkin birkaç şey söylüyordu ve etkisi oluyordu. Müthiş bir çalışmaydı. Ama arkadaşlar şimdi kampanya sürecini gördük. Yani kampanyanın özeti şu. Bakın seçim sürecinde. dört yüz on sekiz milyar dolar çaldılar, geri getireceğiz. üç yüz milyar dolar borç bulduk. Sana söz baharlar gelecek. Ya arkadaşlar yani şurada bakın ilçe kongresi yapıyoruz. İlçe kongresi yaparken bile arkadaşları birbirini ısıracak, birbirini eleştirecek, birbirini zorda bırakacak şeyler söylemek için organize olmuşlar. İlçe kongresinde bile böyle. Biz kampanya boyunca pozitif kampanya yapacağız diye yani bize bu deprem ve sonuçlarını yaratan, bu ekonomik sonuçları yaratan Doları buraya getiren, enflasyonu buraya getiren, faizi buraya getiren, işsizliği alıp tavana vurduran bu iktidara neredeyse tek kelime bir şey söylemedik. Daha da kötüsü, Genel Başkanımız bizim başımızın tacı. Onu ayırıyoruz. İkili kampanya vardı. Biz bütün seçim süreci boyunca bir tane altı oklu broşürümüzün olmadığı bir kampanya süreci yaşadık. Arkadaşlar, Sayın Genel Başkanımızın fotoğrafının olduğu broşürleri her yere dağıttık. Sayın Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanı olması durumunda yapacakları broşürünü dağıttık ama bir tane altında altı oklu bir amblemimiz yoktu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin amblemi yoktu. Şimdi böyle kampanya mı olur? Diyoruz ki niye bu kadar düşük oy aldı? Nasıl alacaksınız ki? Siz örgütlemecileri dışarıda bırakacaksınız. Yaptığınız kampanya yanlış olacak. Bir tane altı oklu bayrağı bir yerde göremeyeceğiz. Sonra da niye yüzde yirmi beş oy alacağız? Şimdi bakın öyle bir ee, hal içerisindeyiz ki bunu bazı etkinlikte de görüyorum. Bazı arkadaşlarım bize şöyle bir hikaye anlatıyorlar. Bu hikaye gerçek değil arkadaşlar. yüzde kırk sekiz oy aldık. Sanki on beş gün sonra bir seçim olacak. Biz yüzde elli bir oy alacağız, iktidar olacağız. Değerli, değerli arkadaşlar, biz seçimi kaybettik. yüzde kırk sekiz büyük bir oy, büyük bir başarı ama bizim oyumuz değil. Bizim oyumuz yüzde yirmi beş. Her şeye rağmen biz bu oyu yüzde yirmi altı yapamadıysak gerçekten yani burada çok ciddi bir problem var. Bakın yirmi yıldır seçim kaybediyoruz. iki bin on dokuzda seçim başarısı olarak değerlendirirsek yirmi yılda yirmi tane seçim kaybettik. Ya bizim hiçbir suçumuz yok. Hiçbir eksiğimiz yok bu işlerde. yirmi yılda seçim kaybediyoruz. Her seçimde aynı şeyi yapıyoruz ve sonuçta farklı bir şey elde etmeyi düşünüyoruz, bekliyoruz. Böyle bir gerçeklik yok değerli arkadaşlar. yirmi yıldır seçim kaybediyoruz ve bugün bize ya şimdi bunları tartışmaya ne gerek var diyorlar. Biz bu yaz sıcağında niye kongre yapıyoruz? Değerli arkadaşlar, çünkü bizden üç buçuk sene kongreleri kaçırdılar. Üç buçuk sene kongreleri kaçırdılar ve şimdi seçimden sonra belki bir olağanüstü kurultay toplanır, imza toplarlar diye önünü kesmek için bugün biz yaz sıcağında önce Temmuz'da delege seçimlerini, şimdi de kongreleri yapıyoruz. Biz tarihimizde ne zaman yaz aylarında kongre yaptık arkadaşlar? Bakın her şeyin biraz çivisi çıktı. Gerçekten her şeyin biraz çivisi çıktı. Yani ne olduğunu, ne yaşadığımızı görmemiş e, gibi davranmayı tercih eden arkadaşlar var ama ben bunlardan olmayacağım. Çünkü tarihe karşı bir sorumluluğumuz var. Tarihe karşı ciddi bir sorumluluğumuz var ve gerçeklerimizi çok doğru bir biçimde oturup konuşmak ve birbirimize anlatmak durumundayız diye düşünüyorum. Biz sadece bir seçim kaybetmedik. Biz çok seçim kaybettik. Ve mutlak seçim kazanmak için de bu partide değiliz. Doğrularımızı anlatmak için, doğrularımızı iktidar yapmak için bu partideyiz. Kötü bir seçim kaybettik. Çok büyük bir seçim kaybettik. Tarihimizin en önemli seçimi denen seçimi kaybettik ama beraberinde bir de referandum kaybettik.
Biz referandumda parlamenter sistem mi yoksa başkanlık sistemi mi oynattık? Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ülkedeki parlamenter sistemi belki bu ülkede bir daha yirmi beş yıl boyunca konuşulamayacak. Çünkü biz bu iddiayı da kaybettik beraberinde. Yetmedi, ittifakı da kaybettik. Yetmedi, ittifakın kay- kaybolmasıyla birlikte İstanbul, Ankara başta olmak üzere pek çok büyük şehir ve ilçe belediyesi kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Ve şimdi bize burada birileri yüzde kırk sekizin çok büyük oy olduğundan, çok önemli işler yaptığından falan bahsediyor. Burada da biz laptopu konuşuyoruz. Değerli arkadaşlar, konuşmamız gereken şey laptoplar, Allah aşkına. Meseleler kişisel değil. Hiçbir mesele kişisel değil. Benim genel başkanıma sevgim, saygım sonsuz. Sayesinde ilçe başkanı oldum. Çok önemli işler yaptı. Tarihe geçen işler yaptı. Adalet Kurultayı başlı başına, adalet yürüyüşü başlı başına olağanüstü işler genel başkanım. Bu ittifak hikayesi de genel başkanımın fikri. Doğru bir strateji. Çok iyi uygulandı. İstanbul'u, Ankara'yı ve diğer şehirleri bu ittifak projesiyle kazandık. Ama arkadaşlar her şeyin bir sonu var. Yani değişmeyen derler, yani ya deliler ya ölülerdir. Hepimiz değişiyoruz. Bu partide siyaset yapan herkesin değişim gibi iddiası var. Değişimden kaçmak mümkün değil. Değişim zaten bizim varoluş temelimiz. Değişeceğiz. Elbette ki değişmek zorundayız. Bunun yöntemlerini tartışabiliriz. Nasıl olacağını konuşabiliriz. Ama değişimden kaçamayız. Bu partide değişim gerçekten şart ve ben kendi kişisel yolculuğumu e, bu anlayış içerisinde sürdürmeye talibim. Eğer değişmesi gereken bensem beni de değiştirin. Buna ben de dahilim. Herkes dahil olmak üzere herkes bu partide değişmeli ve kimse gerçekten o koltuğa bağlı kalmamalı. Ben böyle düşünüyorum. Genel Başkan'a saygım sonsuz. Ne kişisel olarak ne de bulunduğum makama asla bir saygısızlık yapmam. Ama e, bu meseleye bakış açımında böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani geldiğimiz noktada durumumuz şu. Hani bir sürü şey kaybettik ya. Bir de elimizde şu kaldı. yüz yıllık Cumhuriyetimizin bu dönem bittiğinde yirmi altı yılını AK Parti iktidarında geçirmiş olacağız değerli arkadaşlar. yirmi altı yılı AK Parti iktidarına geçirmek benim için zuldür. Utanıyorum ben bundan. Kendimden utanıyorum. Sanki
Sayın, Sayın Başkan, biraz toparlayabilirsek vakit ilerledi.
tabii buradan hemen Büyükşehir'e geçeyim, hemen kapatayım.
Evet, lütfen.
Neyse. altı ay sonra ne olacağını daha uzun uzun konuşacağız. Ama şunu bilin ki değerli arkadaşlarım, Pendik'te de yani durum çok farklı değil. Pendik'te de çok kısır tartışmalar içerisinde ne yazık ki boğulmuş durumdayız. Ve bu kısır tartışmalardan bir türlü çıkamıyoruz. Ama bilin ki Pendik'te, yani Pendik Belediyesi'ni otuz sene sonra alabilecek bilgi, birikim, vizyon, tecrübe hepsi burada vardır. Bu partide vardır, bu parti insanlarında vardır. Önemli olan bunu doğru bir şekilde organize etmektir. Edebilirsiniz, olur. Bakın İstanbul'da Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu her ilçe kongresine bir mesaj gönderiyor. Ama bu klasik bir e, iyi kongreler dili mesajı değil. Bunu içeriğinde her ilçeye gönderdiği mutlaka o ilçede Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu çalışmalar da yer alıyor. Ee, yani az önce Sayın Genel Başkanımızın mesajından sonra diğer gelen telgraf okunduğunda bir tanesi buydu. O yüzden ben bunu içeriğine çok fazla girmeden ana başlıklarla birkaç şey söyleyeceğim. Sayın Burhan Köseoğlu'nun da ifade etmiş olduğu şeyler cevabı olacaktır. Çünkü elbette ki doğal olarak insanların bize yani Büyükşehir Belediyesi ne yaptınız diye sormak gibi bir hakları vardır. Onları biz de cevaplayalım ama Sayın Başkanım, ben mektubundan çok başlıklar halinde okumak istiyorum. Elbette ki sosyal belediye anlayışımızla Pendik'i kazanacağız. Pendik Merkez Kaynarca Merkez Fevzi Çakmak metro hattımız tamamlandığında Pendik'e ulaşım sorunumuz çok daha kolaylaşacak. Sultanbeyli Kurtköy metrosunu yapmaya başlıyoruz. E, proje aşamasını geçtik. E, ayrıca Hızray projesiyle Sabiha Gökçen Havalimanı'nı Beylikdüzü'ne kadar bağlayacağız ve elli dakikaya düşüreceğiz. Pendik'te üç kreş açtık. üç tanesinin daha yapım devam ediyor. Müthiş bir ilgi var Pendik'te bu konuda. Çamlı Spor Tesisini, Kaynarca Spor Tesisini, Tahsin Arcan Parkı'nı yenileyip hizmete açtık. İstanbul'da aktif yeşil alanlar üretmeye devam ediyoruz. Yaşam Vadisi'nin birinci etabı yarım kalmıştı. Geçen dönemde devraldık, bitirdik. İkinci etabına başlıyoruz beraberinde. Yine daha önce unutulmuş olan köylerimiz Göçbeyli Köyü ve Tarım Pendik'te canlandı. Göçbeyli Köyü artık yani herkesin ziyaret edebildiği bir köy haline geldi. Yine İSKİ'de sadece İSKİ projelerinde Pendik'e dört milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. Dere ıslahları devam ediyor. Bunların dışında yine Fevzi Çakmak ve Esenler Mahallesi'nde depreme karşı kentsel dönüşüm amaçlı iki tane caminin yıkılması ve yeni yerlerde yapılması projesi Büyükşehir Belediyesi tarafından devam ediyor. Ee, Kasım ya da Aralık ayında bunların e, temellerini atacağız. Çınardere, Kavakpınar, Sanayi Mahallesi gibi geçmiş dönemden beri devam eden ve imar açısından sorunlu olan mahallelerin imar sorununu çözdük. Bakın arkadaşlar, yirmi beş yıldır Sanayi Mahallesi'nde insanlar zorla, e, o zor şartlarda yaşamaya mahkum ediliyor. Belediye meclisine getirdik. Önümüzdeki ay bunun çıkmasını bekliyoruz. Çınardere'de yirmi yıldan beri devam eden gecekondu sorunu var, mülkiyet sorunu var. Geçtiğimiz dönemlerde muhalefetteyken bunun sözünü verdik. Büyükşehir'de iktidarımızda bunları yaptık. Kavakpınar'da gecekonducuların sorunları vardı, imar sorunları vardı. Bunları biz çözdük. Hepsini biz çözdük bunların. Çınardere Doğan Sporu tesisinin yenilenmesini başlıyoruz. Pendik Sahil İspark Otoparkı biz geldiğimizde yarım kalmıştı. E, olağanüstü çaba göstererek İspark Otoparkı'nı bitirdik. Orada bin araçlık otopark yaptık. Son ya, ya Pendik Belediyesi'nin hiç yapmadığı bir şey. Neredeyse okullara bir tek kuruş para ayır, bütçe ayırmazlarken sadece son iki yıl içerisinde Pendik'te yirmiye yakın ilk, orta ve lise devlet okulunun ağır bakımları, tadilatlarını, onlarını biz, onlarını biz yaptık. Milyonlarca lira buraya bütçe ayırdık. Ve Pendik'in İstanbul'un her yerinden çok daha başka bir özelliği var. Ee, elimizden geldiği kadar bütün okullarımıza katkı vermeye çalışıyoruz. Devlet okullarımıza katkı vermeye çalışıyoruz. Velibaba'da ders atölyelerini açtık. İstanbul'un en iyi ders atölyeleri Velibaba'da arkadaşlar.
Maddi durumu yetersiz olduğu için çocuklarını L G S'ye gönderemeyen aileler ücretsiz bir biçimde çocuklarını oraya gönderip e, eğitim yaptırıyorlar. İşte sosyal belediyecilik bu. Sosyal demokrat belediyecilik bu. Kreşlerimiz var. Kreşler yapmaya devam ediyoruz. Güllü Bağlar'da tapu sorunu var. Güllü Bağlar'daki tapu sorunun çözümü için girişimlerde bulunduk. Oradaki bütün arkadaşların yeni ve güvenli evlerde yaşaması için üstelik de ceplerinden bir lira para çıkmadan yaşayabilmeleri için bütün girişimleri yaptık. Birkaç ay sonra orada temel atmaya başlayacağız. Yine o alanda bir mahalle evi, bir de kreş yapacağız. Yılbaşına kadar bunların hepsi bitecek.